Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ve maceramıza arena moduyla başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler ve iyi keyifler diliyorum. Umarım güzel bir maç geçirelim hep birlikte. Evet. Ramazan'a da az kaldı. İnşallah Fatih Üstün kanalında çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Abone olursanız sevinirim kardeşlerim. Şimdi. Oo, ne güzel yer. Bak buraya ilk defa geldim. Yani gelmiştim de lootlamadım. Aa, şey varmış burada. Süper. Fıçı. Buradan sanki silah çıkmayacak gibi bize. Ne yaptınız kardeşlerim, iyisiniz? Keyifler yerinde mi? Umarım keyifler yerindedir. Bir sandık varmış orada. Hemen şunu bir alalım. Buraya atlayan görmedim. Hemen motorumuzu alırız. Buradan kayarız. Mekan çok hoşuma gitti bu arada. Dizaynları falan güzel olmuş. Fena değil. Dizaynları fena değil. Fena değil. Fena değil. Şimdi hocam e, bize bir silah verirsen çok mutlu olurum. Mekanın güzel ama ben silah bulamadım. Evet. Otomat var galiba şurada. Hocam buradan hiçbir şey çıkmıyor. Bu sadece pist için herhalde yapılmış bir yer. Ha, bir şey buldum. Katana buldum. Tamam. Seni aldık. Katana aldık. Bunu aldık. Kardeşim çok bir şey çıkmadı ama. Bakalım, ben de yeni yeni iyileştim kardeşim. Aman dikkat edin. Bayağı bir salgın var. Evet, anahtarı buldum en azından. Anahtarla bir şeyler alırız. Şurada da bir yer var. Çok güzel ya böyle sokaklarını temizlemek. Evet, bir Haziran'da çok güzel bir event olacak gibi kardeşlerim. Zombi pompası alalım. Burada bir yerde adam olabilir. Sanki böyle adam gelecek gibi hissediyorum. Tamam. Araya bulamadım daha ya. Araya bulsaydım iyi olacaktı. Şimdi şuradan ben bir bounty alayım. Bir tane adamın peşleyelim hemen. Oo. Güzel güzel. Katana. Katana direkt buradan da çıkıyor. Ben bunu... Abi biz direkt bounty'yi vurmaya gidelim ya. Vallahi bak. Bounty'yi vurmaya gidelim. Bounty burada bir yerde. İki tane daha katana. Evet gördüm. Direkt yakın gireceğim ben o adama. Üç katanam dolsun. O adamı direkt öldürmeye yönelik oynayacağım ben. Onu vurursak efsane olur. Ama ee, bu Bounty değil. Bounty e-spor kıyafetli birisi. Tam şu an önümde olması lazım. Arenanın tadı da başka be kardeşlerim. Hakikaten başka.
Güzel. Bir tane daha. Böyle anahtar ala ala kasa kasa gideriz arkadaşlar. Hop, avlanma. A R'm yok. A R olmadığı için sıkıntı. Allah'tan onda da şey yok. Seni arıyor. Bounty mi o? A R oynamayalım. Ne diyorsunuz? A R olmadan challenge. <laughs> Ha? Bize yeter şey. Bunun statı çıkarsa güzel olur bu arada. Abi şuraya gidelim, biz şeyi açalım. Bir sandık alırız bir tane A R. A R şart ya. A R'siz hayat olmaz. Yani aslında S M G ile pompalı da yetiyor biliyor musun? Yani yakın girdikten sonra bunlar da yeterli oluyor kardeşlerim. Ne diyeyim? Biraz daha build yapalım. Yok, bunu almam. Bu A R'yi almam. Ne yalan söyleyeyim, almam yani. O A R'yi hiç beğenmedim. Hiç oynamıyorum biliyor musunuz? Bilmiyorum siz sevdiniz mi ama ben hiç oynamıyorum kardeşlerim. Bu silahı. Şunları da alalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ramazan'ı bekliyoruz inşallah. İnşallah güzel geçer günlerimiz be kardeşlerim. Ne diyelim? Allah hayırlısını eylesin. Vatanımız, milletimiz için. İnşallah dedik. Devam ettik. Şunu kırdık. Hocam boss geldi. Boss nereye geldi? Mega Kent. Talantaş Hoca. Aslında var ya. Talantaş Ocağı'nda kimse almaz o boss'u biliyor musun? Yok mu gitmemiz? Altın külçe kasmam lazım abi. Ya arenada külçe şart. Bir tane motosiklet bulalım. Şurada buluruz diye düşünüyorum. Burada adam da var. Bence burada buluruz abi. Bakayım. Burada bulursam vallahi buradan Talantaş Ocağı'na giderim. Var mı? Var mı? Abi en azından şey ver ya. Arabada mı yok? Birisi almış burayı. Bana dalan buradan dalmıştı zaten. Neyse bir şey açalım. Burada da yok. Allah Allah. İstediğimiz şey çıkmıyor. Bugün biraz şanssızız kardeşlerim ya. Bence burayı açan olmayacak gibime geliyor. Gidelim. En azından bize de amaç olsun. Bize de amaç olsun. Haksız mıyım? Harita biraz büyük. Mecbur artık yol <laughs> gideceğiz kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi nereden adam gelir? Ee, bu sezon teorilerimiz çok farklı olacak. Çünkü kesin event var. Kesin var. Adam da var. Sanki. Katana güzel oldu ya.
Bilmiyorum ne diyorsunuz? Katana güzel oldu. Bir tane A R çıkartır. Şimdi hala alanya. Talantaş'a son yerde. Oradan hem alandan gide gide geliriz hem de son ona falan girelim de. Ee, birazcık puan kasalım. Şey yok mu planör? İşte bu ya. İşte bu ya. Bundan istiyorum be abi. Dur şundan istiyorum. Bir dakika. İşte bundan istiyorum senden. Bunları istiyorum abisi. Kilitli sandık açmadan hemen Talantaş ocağına doğru uçalım. Go! Abi çok güzel. Planörüm hakikaten çok güzel ya. Mükemmel. Gittik abi. Buradan bu ilk defa birazcık hızlı olmamız lazım değil mi? Boss, boss amacı güzel olmuş. Merkez Bankası'nı koyun demiştim bak. Kilitli sandık kaldırmayın. Bak kaldırmadı. Adam gameplay'e önem verdi. Helal olsun. Var mı adam? Adam büyük ihtimalle yok gibi. Süper olur. Buraya evet var gibi. İlk fight geçip niye boss almamış? Bu adam. Alıyor. Aradı. Ulan bir boss alalım dedik. Ya Merkez Bankası'nı açmam biraz zor gibi. A R oynamayalım. Oynayalım mı?
Bu arayı çok beğenmedim. Yani bilmiyorum, sevmedim. Merkez Bankası'nı açıp açmam konusunda kararsız kaldım ya. Açsam mı acaba? Bak haritada da gösteriyor. Deneyelim mi? Beni gösteriyor şu an. Adam olabilir. Açtık. Yani. Klasik oynayacağım. Altın. Altın önemli bizim için. Meyve suyu canımı dolduruyor zaten. Nice. Güzel. En azından e, hedefimden şaşmadım. Değil mi? Hedefimden şaşmadım ve geldim boss'u aldım yani. <laughs> Güzel. Altın da ihtiyacımız vardı. Altın kastık. Biraz da P V E yapalım. Altın önemli. Biraz burada ihtiyacımız var. Ganimet Gölü gidelim mi? Ganimet Gölü'ne gidebiliriz. Gidelim. P V E biraz orada ağaç yaparız. Arkamda adam varmış gibi hissediyorum. O yeni silahı bir alalım oradan. Ben çok kullanmadım bu arada. Hey gidi ganimet gölü be. Hey gidi ganimet gölü. Özledik seni be. Hmm. Bunu ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum bunu. Buranın S S'ini bir alalım. Burayı ilk defa gördüm. Ne yalan söyleyeyim. Geldi. Hayırdır sen? Ganimet Gölü bizimdir oğlum. Bayrak da koymuşlar bak Ganimet Gölü'ne.
Hayırdır? Burada bir adam daha var mıydı? Biz bu adamı bir öldürelim ya. Bu kadar mermi çıktı abicim. Banka açtı bu kadar ya. Kaçmayı tercih etti. Sıkıntı yok. Bayrağımızı açarız. Ben biraz sezonu keşfedici oynuyorum kardeşim. Hem arenada puan kasıyorum. Keşfedici oynayalım. Ey gidi ganimet gölü. Birim var. Tamam, burayı açalım. Ben falan çıksanız. Ya çok güzel ya. Bir tane var. O galiba birine daha daldı. Şu e, hızlı şarjörü şey yapsaydı keşke ya. Let's go. Yat aşağı. İşte bu. Legendary sesi mi geliyor? Yanlış mı duyuyorum? Ganimet Gölü'nün fedaisi. Ganimet Gölü'nün fedaisi. Hadi bakalım. Go. Devam. Birinciliğe yaklaştık. Fena oynamıyoruz şu an. Güzel gidiyoruz. Her şeyimiz beş yüzmüş. Taş çağında kalalım. Belki şey çıkabilir. Legendary bir şey çıkar mı buradan? Bilmiyorum ama. Evet bu. Bunu ilk defa oynayacağım. Cidden güzel bir silah. Hadi gidelim. Haydi görüşürüz Ganimet Gölü. What? Kim lan o? Kim o? Bir dakika. Kim o? Kim o? Kim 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 kim? Aa, benim adam.
Ne oldu? Kalıbın adamı ol. Kalıbının adamı ol. E madem artistlik yaptın, kaçma değil mi? Dal abicim sen oradan ona. Aferin. Madem artistlik yaptın, tamam, biz de dalarız. O beni beklemiş ha. Kin yapmış. Köprü altında mı o? Ben seni bırakır mıyım? Ben seni bırakır mıyım? Madem bir işe başladın, o işi bitir. Nereye gitti o? Ters bir hamle yaptı diye gördüm. Meyve suyu çok iyi oldu ya. Legendary meyve suyu. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. İlla çıkacaksın önüme. Silah çok güzel bu arada. Legendary var mı? Bak böyle gelirsin. Ölürsem de bu adamı öldürürüm, video biter. Seni bulacağım oğlum. <laughs> Gel bakalım, senin de bir tadına bakalım. Nereye gitti o? O nereye gitti arkadaşlar, ben göremedim. Güzel maç oldu ha. Beylerinizi bekliyorum. Bundan sonra Ganimet Gölü'ndeyim.
İçebilir miyim? İçerim, niye içmeyeyim? İçerim abi, niye içmeyeyim? Fullendim. Nice. Adam burada. Şunun damage'ini bir anlamam lazım. Böyle çıkarsın değil mi? Çakal. Böyle çıkarsın. Bekleyelim biraz daha. Ha, yiyin birbirinizi, güzel. Siz birbirinizi yiyin abi. Mis. Siz birbirinizi yiyin. Mis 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 mis. Kaçarken doluya yakalandı. Yağmurdan kaçarken doluya yakalandı. on coştu. Güzel puan. Yani silah nasıl sizce? Fena değil gibi. Ya bu daha iyidir bence. Daha ya tutturdum mu bu da iyi. Fena değil. O kadar oynadık. O kadar oynadık. Ee, bir birincilik alalım. Tamam. Sağdaki kaldı, soldaki kaldı. Alacağız. Saatimiz kaç olmuş? beş, güzel. Bir sağdaki bir soldaki kaldı. Biraz yakınlaşayım ben onlara. Temelden yıkmamız var mı? Lan bunu ne ayakta tutuyor? Bu adam orada ağaç mı ayakta tuttu? Hoppa! Havada uçma yeteneğim var. Hiç sıkıntı yok.
Güzel maç oldu ha. Alan geliyor. Hayırlısı, güzel oynadığımızı düşünüyorum bu maç. Let's go boys. Gelmiş geçmiş en iyi arena maçı olabilir. Beğenilerinizi bekliyorum. Os. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.